Aa, bir dakika Selena, bir dakika. Yüce Onos'u duyamıyorum. Efendim Yüce Onos. <laughs> Böylesi bir şeye nasıl inandın Selena? <laughs> İyisin işte, salaksın, saftirik. <laughs> Böyle bir şeye ancak iyiler kanar. <laughs>
Seni aşağılık sahtekar, gel buraya.
Bir dakika, bir dakika, mola. Mola. Mola hakkımı kullanmak istiyorum.
O ne demek?
Böyle bir hakkım var. <laughs> Dünyada Erman Hoca var, istiyorsan ona sorabilirsin. Hatta Yüce Onos'a sor. Öyle di- Aa bak o da var diyor, evet diyor.
Yemezler. Ya şimdi Burak'a ne yaptığını anlatırsın ya da kendine yeni bir kelle aramaya başlarsın Hades.
Selena, gerçekten benim bu olayla bir ilgim yok. Yoksa bana güvenmiyor musun Selena? Ben güvenilmeyecek birisi miyim?
Hayır. O zaman yalan söylüyorsam iyi olayım de.
Ama bu çok büyük bir yemin Selena. Etmesem olmaz mı?
Eğer yalan söylemiyorsan yemin etmekten korkmazsın Hades. Yemin ediyor musun?
Peki tamam, ediyorum. Eğer e, yalan söylüyorsam iyi, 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 yapamayacağım, yapamayacağım. Tamam, ben yaptım be. Evet, aa, ben yaptım. Burak'ı örümceğe çevirdim ama <laughs> sevgilisi örümceğe çevrilen sadece sen değilsin ki. Bak Mary Jane Watson'a, sevgilisi örümcek adam ama kız gayet mutlu mesut mu olacak?
Konuş konuş, biraz daha konuş. Birazdan kelleni bedeninden ayırdığım zaman bakalım konuşabilecek misin Hades?
Selena, sen böyle bir şey yapmazsın. Sen iyisin. İyilerin dostusun sen. Na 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 Selena, selam kızlar. Ah.
Seni aşağılık mahluk. Daha sonra seninle görüşeceğiz. Önce Burak'ı kurtarmam lazım.
Acımadı ki, acımadı ki. <laughs> Nani?
Yüce Onos, ne yapacağım ben şimdi? Burak'ı nasıl eski haline çevirebilirim?
Selena, korkarım bu hiç kolay olmayacak.
Onu bu halde bırakamam. Yardım etmem lazım.
Sakın ha! Kahinin ne söylediğini biliyorsun. Bu artık senin sevgilin değil, kara bir örümcek. Seni ısırdığı anda sonsuza kadar yok olabilirsin.
Ama o zaman sevgilimi sonsuza kadar kaybedebilirim. Ben, ben bu duruma kayıtsız kalamam. Ona yardım edeceğim.
Yok. Nerede ki Burak? Bir an önce onu bulmam lazım. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Tabii ya. Sihirli haritadan nerede olduğunu öğrenebilirim. Evet. Sihirli haritaya göre Burak buralarda bir yerde olmalı. Burak?
Selena, ya sana benden uzak durmanı söylemiştim.
Lütfen yardım etmeme izin ver.
Bana kimse yardım edemez Selena, kimse. Ben bile ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sana zarar vermeden git buradan, hem de hemen.
Seni bu halde bırakıp nasıl gidebilirim?
Selena git diyorum, git.
Gitmiyorum. Ben senin sevgilinim. Ne olursa olsun yanında olacağım.
Tabii canım, bence de gitme. Hem insan sevgilisini bırakıp gider mi? <laughs>
Senin ne işin var burada? Başımıza açtığın dertler yetmedi mi?
Aa Selena, bence konuşma. Yoksa örümcek sevgilin senin kendi kendine konuştuğunu düşünüp delirdiğini zannedebilir. <laughs>
Burak, hadi eve gidelim. Ben sana orada bakacağım. Söz veriyorum, seni iyileştirmenin bir yolunu bulacağım.
Ya onu bunu bırak da bu Selena'dan ay ne güzel öğle yemeği olur. <laughs> beş yüz sineğe bedel. Hadi ısır onu, ye ye ye.
Burak yapma. İçinden gelen o kötü sesi dinleme. Selena'yım ben. Beni tanımıyor musun?
Tanıma. Bu devirde babanı bile tanımayacaksın. Ye onu ye, hadi ısır ısır ısır.
Burak dur. Bu sen değilsin. Burak yapma, dur.
Selena, senin yaşamın insanlık için çok daha önemli. Onu öldürmezsen o seni öldürecek. Onu öldürmek zorundasın.
Ben, ben bunu yapamam.
Yapmak zorundasın.
Yapma Selena. İnsan sevgilisini öldürür mü? Ne kadar ayıp. Bırak o seni öldürsün. Hem ne demiş Sezen Aksu? Aşk için ölmeli. Aşk o zaman aşk.
Hades, saçmalayıp durma.
Affedersiniz ama Yüce Onos, sanata karşı bu tahammülsüzlüğünüz beni endişeli düşüncelere gark etti.
Bana bak, şimdi sana bir sihir yaparım, ömrün boyunca gark edersin ha, münasebetsiz.
Şimdi münasebetsiz olduk öyle mi? Huysuz ihtiyar.
Hadi, hadi Selena, hadi Selena öldür onu.
Yüce Onos, siz bir şey yapamaz mısınız? Onu sihirle bayıltamaz mısınız?
Maalesef. Bu sihirin etkisi altında olan biri ancak ölümle yok edilebilir. Ve onu sen öldüreceksin, haydi.
Ne demek onu bayıltamaz mısınız? Sen ne biçim konuşuyorsun koskoca Yüce Onos'la be? Narkoz operatörü mü? Yuh!
Selena öldür onu, seni ısıracak.
Öldürme. Hem sevgilinin ısırdığı yerde gül biter. O güller senin mezarının üstünde bitecek. <laughs>
Haydi Selena, evet, öldür onu.
Hayır Selena, o senin biricik aşkın, sevgilin. Bırak, Burak seni öldürsün. Ah, tekerleme gibi oldu. Bırak, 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 bırak. <laughs>
Hayır, ben bunu yapamam. Burak'ı öldüremem.
Haydi Burak, tam zamanı, saldır!